Arkadaşımız Oğuzhan Genç bizlerle birlikte. Oğuzhan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler Levent Yavuz, iyi yayınlar.
Ee, sevgili Oğuzhan, rakibimiz Galler, Türkiye Galler mücadelesi bugün saat yirmide başlayacak. Ee, senden son detayları rica edebilirsek, milli takımımıza dair muhtemel on birde senden rica edebilirsek, Kayseri'de şu anda atmosfer, hava e, nasıl? E, sözü sana bırakayım.
Levent Yavuz, A Milli Takım UEFA Uluslar B Ligi dördüncü grupta beşinci maçına çıkıyor. Rakibimiz Galler. Kazanmamız halinde hem liderliği hem de A Ligi'ne çıkmayı garantileyeceğiz. Umuyoruz ve diliyoruz ki Kayseri Kadir Has Stadyumunda A Milli Takım kazanacak ve tarihimizde ilk defa UEFA Uluslar A Ligi'ne yükselme e, gururunu yaşayacağız. Bunun yanı sıra tabii iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesinde de e, playoff biletini de e, eleme grupları öncesinde playoff biletimizi de cebimize koymuş olacağız. Tabii Kayseri'de şu anda atmosfer sakin, onu belirtelim. Stadyum etrafında şu anda sadece güvenlik önlemleri var. Taraftarlar henüz buraya gelmediler ama Kayseri'de büyük bir heyecan, büyük bir coşku olduğunu belirtelim. Kayseri'de günler öncesinde kısa süre içinde satış, e, satışa çıkan maç biletleri kısa süre içerisinde bitti. Bilet alanlar çok memnun, alamayanlar buruk. E, bu mücadeleyi herkes tabii kentte takip etmek istiyorlar. on bir yıllık aranın ardından geliyor Kayseri A Milli Takım. E, iki bin on üçte Estonya'yı burada beş sıfır yendiğimiz maçta Kayseri A Milli Takım'a ev sahipliği yapmıştı ve on bir yıl sonra yeniden A Milli Takım'a ev sahipliği yapacak Kayseri'de. Kayseriler oldukça bu durumdan memnun. Şehrin her tarafı A Milli Takım'a başarılar dileyen pankartlarla bürünmüş durumda. E, mücadelede de otuz bin civarında taraftarın olmasını bekliyoruz. Şu an buralar sakin ama maça doğru Kadir Has Stadyumunda, Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Stadyumu'nun etrafındaki atmosfer hareketlenecek, onu belirtelim. E, bunun yanı sıra tabii A Milli Takım'daki son durum nedir? Aslında aday kadro açıklandığından beri en büyük konu sakatlıklar konusu. İlk önce Çağlar Söyüncü, onun ardından Ferdi Kadıoğlu, sonrasında A Milli Takım'a ilk kez çağrılan Deniz Gül ki büyük bir şanssızlık, sakatlığı nedeniyle o da kadrodan çıkarıldı ve son olarak da Eyüpspor forması giyen Ahmet Kutucu. A Milli Takım'ın aday kadrosundan çıkarılan isimler oldular. Kenan Yıldız bu maçta cezalı, cezası nedeniyle bu karşılaşmada forma giyemeyecekler. Onların yanı sıra Freiburg'dan Eren Dinkçi, Kasımpaşa'dan e, Yasin Kasımpaşa'dan Yasin Özcan düzeltiyorum. Kasımpaşa'dan Yasin Özcan ve Getafe'den Bertu Yıldırım A Milli Takım kadrosuna dahil edilen isimler oldular sakatların yerine. Tabii Hakan Çalhanoğlu da e, ilk idmanlara katılamamıştı. A Milli Takımın tecrübeli ismi, kaptanı. Bu da bu maçta forması giymesini bekliyoruz ama idman eksik, eksiği olduğunu da belirtelim. Dünkü idmanda Hakan Çalhanoğlu takımdaki yerini aldı ama hafta başında yapılan idmanlarda e, rahatsızlığı nedeniyle e, idmanlara katılamamıştı ama bu maçta forma giymesini bekliyoruz. A Milli Takımın hemen on birinden de bahsetmek istiyorum. Kalede Mert Günok'u bekliyoruz. Savunmada Zeki Çelik, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı ve Mert Müldür. Sağ bekte Zeki Çelik'i, sol bekte Mert Müldür'ü bekliyoruz.
E, orta alanda Orkun Kökçü ve Hakan Çalhanoğlu'nu bekliyoruz ki az önce söylediğimiz gibi Hakan Çalhanoğlu e, idman kaçırmıştı e, A Milli Takım kampının başında. O nedenle burada Okay Yokuşlu e, ihtimali de olabilir. Onu belirtelim. Onların önünde Yunus Akgün, Arda Güler ve Kerem Aktürkoğlu üçlüsünü izlemeyi bekliyoruz. İleri uçta da Barış Alper Yılmaz A Milli Takımın yine gol umudu olacak. Vincenzo Montella'nın öğrencileri İstanbul'da hafta başında toplanmışlardı. Hazırlıklarını Riva Hasan Doğan Milli Takım Kamp ve Eğitim tesislerinde sürdürdüler. E, onun ardından da dün Kayseri'ye geldiler. Kayseri'de büyük bir ilgiyle karşılandı A Milli Takım ve artık e, son çalışmaları, son hazırlıkları yaptıktan sonra da maç saatini beklemeye başladılar. Rakip Galler ilk maçta deplasmanda golsüz berabere kalmıştık. UEFA Uluslar B Ligi'nde dördüncü gruptaki ilk maçımızı onlarla oynamıştık. E, golsüz berabere kalmıştık. Onlar da sekiz puanla grupta bizden sonra en fazla puanı toplayan e, takım konumunda ikinci sıralılar. Onlar da burada kazanarak e, tur şanslarını, liderlik şansını sürdürmeyi hedefliyorlar. E, Craig Bellamy de dün basın toplantısı düzenledi. Teknik direktör ve Türkiye'nin zorlu bir rakip olduğunu vurguladı ama her şeye rağmen kazanmak istediklerini ifade etti. Galler'de de hemen bir muhtemel on bir verelim. Kalede Darlow'u bekliyoruz. Savunmada Williams, Joe Rodon, Cabango, Ben Davies, orta alanda Joe Allen ve Sheehan. Onların önünde Daniel James, Harry Wilson, Brennan Johnson ve ileri uçta da Mark Harris. E, Galler'in beklediğimiz muhtemel on biri. En başta da söylediğimiz gibi A milli takım burada kazanması halinde e, UEFA Uluslar B Ligi dördüncü grubu lider bitirmeyi garantileyecek. Tarihimizde ilk defa A Ligi'ne yükselmeyi başaracağız. Umuyoruz, diliyoruz ki son maça kalmadan, son Karadağ maçına kalmadan A milli takım burada turu garantileyecek ve hem A Ligi'ni hem de playoff e, biletini cebine koyacak diyelim. Kameraman arkadaşım Özgür Özcan'la birlikte biz gün boyu Kayseri'den maç saatine kadar tüm gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Eğer sorularınız yoksa sözü de stüdyoya bırakalım.
Sevgili Oğuzhan, çok teşekkürler aktardıkların için. Evet, Oğuzhan Genç son detayları paylaştı. Milli takımımıza dair Kayseri'de yavaş yavaş da stat önünde de hareketlenme başladı. Mücadeleye artık şöyle baktığımızda dört beş saatlik bir zaman kaldı.
Evet.
Az da bir zaman kaldı. Sevgili Oğuzhan da bahsetti. on bir yıl sonra milli takımımız Kayseri'de olacak. Rakip Galler. Tekrardan on birler üzerinden yola çıkacak olursak sevgili Sinem, Hakan Okay değişikliği olabilir dedi sevgili Oğuzhan.
Hı hı.
Okay'ın da performansı fena değil son dönemde.
Hakan'ın da hafif bir sakatlığı var galiba.
Evet, hafif bir sakatlığı var Hakan'ın da. Şimdi şöyle aktarayım istiyorsan, Çağlar'ın zaten Fenerbahçe açıklamıştı. Ee, bir aylık bir sakatlık süreci, en az bir aylık bir sakatlık süreci olacak Çağlar Söyüncü'nün. Diz gerilme ve ödem, dizinde gerilme ve ödem, sol ayak baş parmağı kapsül yırtığı Ferdi Kadıoğlu'nda ve Ahmet Kutucu da arka adale sakatlığı yaşamıştı.
Eren Dinkçi de teknik heyet kararıyla iki maçta da olmayacak. Kenan Yıldız yok, İrfan Can yok, Emrah Topçu da o da dişinde bir problem yaşamıştı. O da antrenmanlara devam ediyor. İlk maçında on birini şöyle istiyorsan hatırlatayım.
Hı hı.
Dersime çalıştım. Ee, ilk on bir aslında şöyle, şimdi bu ilk on birden e, farklı olarak Kaan Ayhan ve e, şöyle baktığımızda Kenan Yıldız yok. Orada İsmail Orkun oynamış. E, ön libero'da. Çağlar yok bir de. E, üçlü beşli bir savunma e, oynatmış Montella.
Değişik aslında, bayağı fark var.
Evet, yani Çağlar, İsmail e, ve Kenan Yıldız.
Bence Hakan da ilk on bir zor.
Evet, Hakan da zor. E, yani burada herhalde Okay da belki biraz daha rakibin fiziksel durumunu da düşündüğümüzde Okay da burada fena bir tercih olmayabilir.
Orada da
Okay Okan, e, şey Okay ile Orkun.
Orkun. Evet evet bence de e, yani Okay milli takım performansı özellikle çok çok başarılıydı. Fark yaratmıştı bence.
Avrupa Şampiyonası'nda da zaman zaman oynadı.
Avrupa Şampiyonası'nda e, tabii şimdi hani kulüp e, takımında Trabzonspor'da çok e, keyifli bir sezon geçirmese de yine de oyuna girdiğinde oyunu direkt etki eden, pozitif oynayan, skora katkı yapabilen, topu e, ileri taşıyabilen e, bence önemli yetenekleri olan bir oyuncu.
Evet.
Okay da olabilir, yine İsmail de olabilir aslında.
Evet. Ee, İsmail de olabilir. Ee,
Yani o ilk maçtaki gibi de olabilir. Yani bir önceki maçtaki pardon.
İsmail Orkun da yapabilir. Evet. Galler maçındaki gibi.
İsmail Orkun da olabilir. Orkun zaten çok formda. Tabii Arda'yı merak ediyorum. Ee, yani Real Madrid'de çok beklediği sezonu geçirmiyor. Real Madrid'de beklediği sezonu geçirmiyor.
Evet.
Carlo Ancelotti ile beraber sıkıntılı bir e, yıl oluyor onlar için.
Barcelona mağlubiyeti tabii.
Sakatlıklarla beraber e, oyun zaten aslında çok böyle vurucu ve keskin bir oyun yoktu Real Madrid'in ama bir şekilde sonuç alıyordu. E, o yüzden kazandığınız sürece haklısınızdır. Biraz böyle halının altına e, süpürülmüştü oradaki sorunlar. Şimdi daha da gün yüzüne çıktı. İşte her hafta Ancelotti konuşulur oldu.
Evet.
E, Real Madrid'de oyun bu kadar sallanırken, bu kadar sakatlıklar varken Arda'yı e, göremiyoruz. Kaç maçtır, e, hatta uzun süredir süre almıyor.
Evet.
Bir maçta onun biraz e, performansında düşük olduğu, hata yaptığı bir maçta. Ondan sonra tercih etmedi Ancelotti bir daha. O yüzden ben Arda'nın form durumunu çok merak ediyorum. Hatta hangi maçtı? Fenerbahçe United maçından sonra Arda'nın babasıyla karşılaştık.
Evet.
Ee, orada biraz sohbet etme şansımız olmuştu. Arda'nın hani maç e, gününden sonra eve gelip tekrar evde antrenman yaptığını, çok hazır olduğunu, e, bunları anlatmıştı Arda'nın babası. O yüzden ben form durumunu merak ediyorum. Çünkü e, yani tabii sezon sonunda Ancelotti'nin ayrılması çok gündemde. Xabi Alonso iddiaları var. Real Madrid'de çok karışık. Tabii ki alınacak sonuçlar orada daha erken de e, bir değişiklik olabilir.
Evet, orada da bir değişim olabilir.
Bilemiyorum ama yani hani onun milli takım performansı Arda'nın hem Real Madrid'de süre bulmasına bence katkı sağlayacaktır. Hem de E, bilemiyorum, belki devre arasında bir kiralık yöntemi düşünülebilir. Çünkü Arda'nın ben oynaması gerektiğini düşünenlerdenim. E, ve iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Fakat hala bir tam sezon Arda'yı oynarken göremedik. E, artık buna ihtiyaç duyduğunu da düşünüyorum.
Fenerbahçe'de de böyle oldu, Real Madrid'de de böyle oldu.
Evet, Fenerbahçe'de de e, böyle olmuştu. Şimdi işte tabii Real Madrid'de bu durum daha zor, daha anlaşılır ama işte o kadar sakatlığa rağmen mesela Ceballos'u sokuyor yani Ancelotti. Arda çok çok rahat oynar Ceballos yerine. Orada da bir problem yaşıyor. O yüzden ben onun performansını çok merak ediyorum milli takımda.
Evet, Arda için de, daha doğrusu az süre bulan oyuncularımız için de şüphesiz çok önemli bir karşılaşma. Galler mücadelesi. Tekrardan maç ritmini kazanmak için de aynı zamanda tabii Oğuzhan da bahsetti, liderlik için de çok kritik bir karşılaşma olacak.